Hepinize merhaba arkadaşlar. Ülkemizde büyük bir deprem oldu. Yaklaşık 6.2 büyüklüğünde. Yani arkadaşlar o yüzden aktif olamadım, kusura bakmayın. Şimdi yeni videolar gelecek. Şuraya bir ufak bir bilgilendirme videosu koyalım. Düdük uygulaması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şurada kırmızı olan Wasteless Sauce. Buna girelim. Bu uygulamayı indirmeyi unutmayın. Burada zaman ayarı var. Mesela kaç saate kadar çalmak istiyorsunuz? Mesela 23 ya da bir saatlik diyelim. Böyle arkadaşlar, bakın bunu indirmeyi unutmayınız. Yani istediğiniz saate kadar çalabiliyor. İkinci uygulamamız ise arkadaşlar depremi. Gördüğünüz gibi hemen buna da girelim. Burada depremleri gösteriyor bize arkadaşlar ve 30 saniye öncesine kadar, yani 30 saniye önceden büyük bir depremin olduğunu bize bildiriyor. Yani çok korkunç uygulama olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Gördüğünüz gibi 24 dakika önce olmuş Marmara Denizi'ne 2.2 küçük depremleri gösteriyor. Şurada bakın uyarılar var. Mesela test uyarısı yapalım hemen. Böyle arkadaşlar. Hani derecesini de söylüyor. Şurada 5.5 var. Bakın gördüğünüz gibi böyle 32 saniyeden haber veriyormuş herhalde. Bakın. Böyle bir uygulama. Yani dediğim gibi arkadaşlar kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Oyunumuz arkadaşlar The Walking Dead 2. Yani bu oyunu çok aradım. Yani arkadaşlar zombi oyunu buldum. Yani bunu bulmak için uğraşmadım. Yani gerçekten uğraşmadım bu arada. Direkt önüme çıktı zaten, indirdim. Şöyle ne desek şunu diyelim. Çok bilmiyorum bu oyunu. Daha yeni indirdim. Umarım güzel bir oyundur. Böyle bir şey şu an. 3 kişiyiz. Ananı zombi oluyor birisi dayı. Yeni bebek doğdu. Ya ismimiz böyle olsun işte, boş ver. Şöyle buraları geçelim arkadaşlar. Oyunun resmini şuraya koyuyorum. İndirmek isteyen oradan oynayabilir. Evet şu an böyle bir şey. Hemen grafik ayarlarına bakalım. Bir dakika bak zombi geliyor oradan. Aşırı korkuyoruz. Dil ne var burada bakalım. Ya babacım şu oyuna bir Türkçe getirmediniz ya. Harbi diyorum yani. İngilizce var neyse. İngilizceden devam edelim. FPS ayarlarımız max FPS olsun. Şöyle hemen yapalım şunu ve geçelim. Evet şu an zombi geliyor dayı.
Yamanamadu. Yamana.
Ne oluyor lan? Ananı satayım. Lan bebek nerede? Lan ben neye sıktım? Ne oluyor dayı? Sık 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 geberin lan. Ulan geberin. Sesini bir örtelim şunun az bir şey. Lan öleceğiz öleceğiz lan öleceğiz. Kaç kaç çocuğu bulmamız, ananı satayım ben öleceğim yoksa. Kaçılmıyor.
Gidelim şöyle. Mermimiz de azaldı. Ananı avradını, kaç. Baba nereye kaç? Şu zombileri bir öldürek ya. Zombi öldürmemiz lazım, evet. Şu an oyunumuz kaydoldu. Hemen bebeği almaya gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan bebeği alalım. Has birader. Anne babası ölmüş. <laughs> Ağlayacağım ya. Çocuğun anne babası ölmüş. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Üçü birden ölmüş. Bebek ekmesi sağ kalmış. Anlayamadık. Bebeği aldık bu arada. Hemen bagajımıza koy. Zombi mi lan o? Ananı avradın. Şunları bir alalım hemen. Evet, bebeği koyduk. Hemen şunu alalım. Ört babacım burayı, yoksa bebek geberecek.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Nerede bunlar? Evet, buradalar. Gelin lan. Oğlum hayırdır lan size? Bak bu üç ölmüş lan. Bunların günahı neydi oğlum?
Para değil be moruk, güvenmek öldürür.
Ananı ya, çok kötü ölmüş. Allah rahmet eylesin. Ananı satayım, arkadan vurdu bana. Geber geber, hadi bakayım. Ya kaçmamız gerekiyor ya. Zombi öldürmemiz lazım şu an. Bakın şu hemen sol üstte yazıyor. 15 tane öldürmemiz lazım. Şunları bir öldürelim. Arkadan da vuruyorlar. Arkadan da geliyorlar. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Evet, görevi tamamladık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi FPS değerlerimiz 60-120 arası gidip geliyor. Tamam, bak 120 oldu. Ve 20 yıl sonra. O kadar gitti mi ya?
Yaşlandın be Ziya.
Bir ülke kurmuşuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle bir ülke. Şuna çok gıcık kaptım ben. Şu tipe bakar mısın? Videomuz uzun olacaktır çünkü bayağıdır video gelmiyor. Bu yüzden bir 20 dakikalık video olacak. Hatta şöyle kaç dakika olmuş? 3 dakikamız olmuş şu an. Yeni uyandık. İşte bu. Sonunda uyanabildik. Babacım çok bira içiyorsunuz yalnız ha. Şuna baksana dayı. Aç burayı. Al bir tane. Alsan oğlum. Bunu alacaksın. Oğlum sen ne yaşıyorsun ya? Canımız 54 bu arada. Top oynayalım bir dakika. Neymar bile böyle vuramıyordu be. Şuna bakar mısın? Ooh, I spell. Neyse, boş yapmayalım hadi. Evet, geldik. Selamun aleyküm. Diyor ki 20. yaşın kutlu olsun diyor bize. Ben de dedim ki ona I am just looking around dedim. Yani arkadaşlar ne dedim? Teşekkür ederim. Problem yok diyelim buna.
I'm on niyet. It diyor yani. Yani karıştırdım şu an, kafam aşırı karışık. Elder diyor bunu. Amca, bey amca, selamünaleyküm. Allah'ın selamını verdik. Aleykümselam. Hadi görüşürüz. Frank'in yanına git dedi bize. Merhaba Frank. Şimdi arkadaşlar burada bir şey almamız gerekiyor ve bunun için de mermi vermemiz lazım. Yani bu kesinlikle olması gerekiyor. Mermi karşılığında bir silah alacağız. Yani Kar 98 bize gitmez abi. Git al şunu bir tane. Tamamdır, aldık. Yeah, thanks. Evet, aldık arkadaşlar silahı. Şimdi buraya gitmemiz gerekiyor ve arkadaşlar gittik. Yani çok korkunç oyun mu bilemem. Gece jumpscare atmasın, o yüzden gece oynamayın. Sakın gece denemeyin. Evet, sopa aldık. Ben sopa severim abi. Beyzbol sopası hem de. İlk önce silahımızı takalım arkadaşlar. Hemen şuraya koyalım. Ardından sopamız geldi be. Kral geldi. Yalnız mermiye ihtiyacımız var mı? Yok. Mermiye ihtiyacımız şu andır yok arkadaşlar. Tamamdır, hallettik. Silaha geçsek mi acaba dayı? Ha evet, şey yapıyoruz arkadaşlar. Alıştırma yapıyoruz şu an. Burada bize hani elimiz kuvvetli olsun diye, yani önümüze ne geliyorsa onu vuralım diye yapıyor. Şunları da silahla vuralım o zaman. Babacım vur şuna şöyle. Yalnız şu otomatik ayarlarını örtmek isterim. Otomatik sıkıyor çünkü. Hemen ayarlara gelelim. Şurada bir yerde kontrollerden mi oluyordu acaba? Others mı? Burada bir yerde oluyordu ama. Evet, yaptık arkadaşlar. Şimdi kendimiz yapacağız. Yani o ayarları örtmek isterseniz benim yaptığım yerden yapın. Abicim yanlış yere gelmişsin. Ben sol el kullanamıyorum dayı. Bak şu an sol el. Çünkü ben sağ olduğum için sol kullanamıyorum. O yüzden biraz sıkıntı olmuş. Görevi tamamladık bu arada. Böyle gel hemen gidiyoruz arkadaşlar. Şu an büyük ihtimal aynı yere gideceğiz. Aynen öyle. Abi aşırı sıkıntı yani, zombilerle savaşacağız şu an. Onun hazırlığını yapıyoruz. Aman da aman da, ne haber kank? Kanki ne yapıyorsun? Neydi? Hello diyor, merhaba diyor. Hello, how are you? Nasılsın dedim. İngilizcem iyidir bu arada. İngilizce öğretmenime buradan selamlar.
La pasión.
Okay, I have a secret but I don't tell any to mom diyor arkadaşlar. Burada bizim bir eşyamız yok. Level 21 olmamız gerekiyor. O zaman see you later, görüşürüz dedim. Leila. Bu kim? Bu şeyci ya, neydi? Benim canım yok zaten. Bana bir can versene. Ya abi seviye 4 oldu diyor ya. Boris ne yapıyorsun? Ana zombi arkadaşlar, zombi bunun ayağını almış.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Hi glad, yani merhaba, hi glad you are here diyor arkadaşlar. Yani ne demek istiyor burada, nasılsın diyor, ne yapıyorsun diyor. <laughs> Ben de diyorum ki burada why are you crazy and shit? Küfür burada abicim. Neyse, yapalım artık, yapacak bir şey yok. Continue, devam dedik. Lan arkadan birisi itiyor beni. No problem diyelim, verdik ne verdiğimizi bil. Dayı sen ne iş, ne ayaksın? Ne ayaksın sen? Oğlum sen hayırdır? Oğlum hayırdır? Şşş. Geri zekalı ya. Ne, Frank'e gidelim, bak bak. Frank, hello bro. Evet, yine vermek zorundayız buna. Adam bildiğin mermiyle iş yapıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Paramız 150, versek mi? Hadi verelim bari. Verelim, ne yapacak bir şey yok. Ya aldık. Onun karşılığında bir şey aldık. Şu an bir yere gitmemiz gerekiyor mu acaba? Bir dakika. Şu an buraya gitmemiz lazım. Hemen abicim girme şuna, girme. Elinin ayarını. Ay Allah belanı vermesin. Ananı bu ne lan? Şu an arkadaşlar ananı satayım. Ay al şu saati al, saati al lan, saati al. Lan saati al. Ah bulduk arkadaşlar. Çık şuradan, ananı avradını. Çık çık şuradan çık, bana o golden'ına başlatma şimdi. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz şeyin dışkının içinden şey aldık, para aldık. Kime gitmemiz gerekiyor şu an? Ya bir çık şuradan. Şeye gidelim arkadaşlar. Neresi orası? Bakın şöyle bir, bakın şuraya git diyor. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Yine aynı. Oraya gidiyoruz. Şu an oraya gittik mi? Gittik. Evet, şu an gittik. Yani korkuyoruz kanki. Harbiden. Şu an öyle bir sıkıntı yok. Oralara girme abicim benim. Hayır hayır. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. No moment. No, yani bir şey verdi bize. Zombi var mı? Ananı satayım. Etrafımız sarıldı. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ananı satayım. Sık sık dayı, otomatik daha iyiydi. Ananı avradını. Aa, bu ölmedi mi lan? Oh my god. Konuşmayı unuttuk arkadaşlar.
Bir kere daha sıksam geberir mi? Geberdi. Ve bunun içinden önemli yani bu kitap çıktı arkadaşlar. Hemen çıkalım şuradan. Şu an bir şey yapıyoruz da ne yaptığımız belli değil. Burayı yeniden yaptık. Bura kırıktı, yeniden yaptık ve her şey düzeldi. Şimdi 4 zombi daha öldürmemiz lazım. Siz burada geberin abi. Onun haricinde seni şöyle bir gebertelim. Tamamdır, bunları tamamladık. Ve arkadaşlar acilen şuradan çıkmamız gerekiyor. Hatta şurayı yapmamız gerekiyor. Adamlar buradan girmiş. Öyle düşün yani. Bu zombiler ananı avradını, mutasyona uğramış bu zombiler. Dayı korktuk, korkmadık da değil ya. Lan mermi azalıyor, öldür şunları. Abicim boşa sıktık şu an. Ya dayı boş yapma ya, yürü git. Artık videolarımızda arkadaşlar küfür olmayacaktır. Bunun da bilgilendirmesini verelim. Neden olmayacaktır arkadaşlar? Malum depremler oluyor artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Kusura bakmayın. Umarım videolarım güzeldir. Beğenirsiniz. Hemen şöyle bir devam edelim biz. Ha, video bitmiyor. Video bittiğini zannetmeyin. 20 dakika falan olacak video. Evet. Gittik mi? Şu an gittik, evet. Geldik. Şu an geldik ama. <laughs> Evet, şu an elimizde silah yok. Arkadaşlar bakın, bu taraflarda elimizde silah olmuyor. Bir yere gittiğimiz zaman silah oluyor elimizde. Bunun bilgilendirmesini verelim. Şöyle kimin yanına gitmemiz lazım? Yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Yemin ederim yeni bir şey gelmiş. Ne geldi kral? Balta alalım mı? Balta. Paramız yok gibi. Ne alabiliyoruz o zaman? Para yok, bir şey yok. Bir tane bundan alak bari. Ya bir mermi de olmaz şimdi. Alalım abicim, her şey pahalı ya. Burada bile ekonomi kötü ya. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. 50 ver gitsin. Tamam. Yani oyunda bile böyle ekonomi ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Evet kral, al şunu. Diyor ki arkadaşlar bakın. Have some thanks, yani teşekkürler, bana eşya verdik ona bir tane. Şimdi bunu vermemiz gerekiyor. Skills vermemiz gerekiyor bu adama. Adam her şeyi istiyor anasını satayım. Ben böyle bir şey görmedim. Dayı sen bana ver ya. Benim karmam yok harbi diyorum bak. Dayı al şunları, tamam. Bir daha görüşmeyelim, olur mu? Ananı satayım, yine mi itiyorsun beni? Senin o ananı Yani harbiden sinirlendik arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an. Kendimi tutamıyorum. Telefonu yiyeceğim birazdan. Evet. Bu tavuk. Ne haber kanka? Hey. Frank. Tekrar görüştük ha. Allah Frank. Ananı satayım, bu ne yap?
What the how are you? <laughs> Boğuldum. Lan 3000 aldık. 3000 para aldık. Hemen gel gel. Ya bu adam kraldır ya. Adam bize bildiğin 3000 verdi ya. Bir dakika abi, alışveriş yapmam lazım benim. Selamünaleyküm. 3400'ümüz var. Ne alabiliriz abi burada yani? Ya bir tane balta alabiliriz mesela parayı harcayıp. Silahımız zaten var. Kar 98'e gerek yok. Değil mi? Evet, balta alak. Çok sinirlendim şu an. Baltamızı alalım abi. Gel çantaya. Şu baltayı koy. Baltayı koymamız gerekiyor silahı. Şöyle silahlar burada bir yerde olması gerekiyor. Evet, burada. Baltayı alalım abi. Balta iyidir. Tamamdır. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Frank tekrar mı çağırdı bizi? Aynen öyle. Frank'in elinde yine para birikti herhalde. What else diyor. Hani dedim. Continue dedim. Devam dedim. Bize şu an 150 verdi. Aynen öyle kanka. Şu an nereye gitmemiz? Evet, gitmemiz gerekiyor şu an. Arkadaşlar bu sefer zombilerle savaşacağız herhalde. Bu sefer savaşacağız herhalde arkadaşlar. Aşırı ciddiyim. Bu arada o son videom 1000 izlenmiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Öyle izlenmeye devam edelim. İzlenmeler düşmesin. Aktif olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne oynamak, yani benim ne oynamak istediğimi merak ediyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın hemen. Yani bir oyun ismi önerin. Ben kafam çok karıştı şu an. Ben konuşamıyorum. Konuşmayı unuttum. Neyse. Selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun? Beynin yok mu senin? Beyni varmış ha. Ne yapıyorsun, iyi misin? Selam. İster misin? Ananı satayım. Bu tekte alıyor bu arada herhalde. Bakayım. Aynen ikide alıyor, ikide. Selam, ne haber? Tanışak mı kanka? İyi birisine benziyorsun. Doğru mudur?
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyor.
Ya geber ya. Seninle mi uğraşacağım? Dan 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 dan. Arkadaşlar zombi taramadık da demeyiz ha. Aha. Seni almam gerekiyor kanka. Kusura bakma. Nadıl mı diyor, Huddle diyormuş. Ben Nadıl anladım, Huddle'ı. Burayı kırmış. Adamlar girmek için burayı kırmış. Ben böyle bir şey görmedim. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Çadıra gir lan, çadıra gir, çadıra gir. Şurayı da mı kırdılar? Bak orayı da kırmışlar. Sık sık sık. Eğimim çok iyidir bu arada. Ben önceden eğim çalıştım. Bayağı iyi. Ananı burayı da kır. <laughs> Dayı ne oluyor? Burayı da kırdık.
Geber sen de buraya yok, buraya girmeyelim. Arkadan dolaşmamız gerekiyor. Burayı temizlememiz lazım. Hem temizleyip arkadaşlar hem de vuruyoruz. Yani değişik bir oyun. İlk defa sizlerle birlikte oynuyorum ben de. Bu kadar ilerledim daha doğrusu. Ne diyor dayı? Bunu mu al diyor. Alalım. Tamam. Görevi tamamladık. Bu oyun görev görev ilerliyor arkadaşlar. Umarım videom güzeldir. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle evimizi işaretleyelim. Yakıt da var ya. Bu oyunda yakıt var mesela. Bak 32'ye düştü. 50 litreden 32 litreye düştü yakıt. Çok sıkıntı bir iş abi. Harbi diyorum. Buradan arkadaşlar konuşamadık. Buradan Mertcan Bahar'a selamlar olsun. Çok izlerim kendisini. Alakasız bir şey söyledim <laughs> biliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Evet. Şapka aldık. Şapka niye aldıysak ben onu hiç bilmiyorum. Şapka neyimize şey olacak. Bu arada gidelim hemen. Aynı yer mi? Yok. Shooting Range farklı yerde. Destroyer Factory farklı yerde. Şu an Destroyer'e gittik arkadaşlar. Şöyle diyor ki bak headshot diyor, yani kafadan vurma eksi 58 diyor. Normal vurmada eksi 17 veriyor. Vücut yani tam ortadan vurma da eksi 20 veriyor arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Buraya şu an ilk defa geliyoruz arkadaşlar. Ben videoyu bu yüzden uzun tuttum daha doğrusu. Hemen şantiyeye gelelim abi. Ne aldık? Bunu mu almışız? Çok değişik bir şey şu an. Tamam çık şimdi. Ne aldığımızı merak ettim şu an. Abi bir şey almamışız ki. Aldık da herhalde gizli. Ne? Ne? Mehmet amcayı yemişler. Lan Mehmet amcayı yemişler. Baba ne oldu sana baba? Ölmüş lan.
Baba sana ne olmuş baba?
Geberin lan, Mehmet amcayı yemişler. Mehmet amca öldü. <laughs> Abi ölmüyor bunlar. Lan dur. Ölmüyor bunlar lan. Ananı satayım. <laughs> Mehmet amca ne olmuş sana Mehmet amca? Ölmüş lan. Neyse arkadaşlar, Allah rahmet eylesin Mehmet amca, yorumlara yazın. Bir Fatiha gider Mehmet amcaya. Dur seni bir gebertek abi, geber la geber la, Mehmet amcayı yemişsiniz, beni de mi yiyeceksiniz? Lan bu adamın ne günahı vardı lan? Bu adam çiftçiliğini kuruyordu oğlum. Gelin lan buraya. Gelin lan, eğim de güzel olsa iyi olacak. Gel lan buraya. Gel lan. Neyse gidelim şu an arkadaşlar, buradan gidiyoruz. Geldik şu an. Burada kesin zombi var.
Kesin zombi var burada. Baba dur şunu düzelt baba. Dur düzelt düzelt. Oğlum çok mu yakın durduk bunlara ya? Çok yakın durduk. Ananı avradını ya. Seni görmedim. Vallahi seni görmedim. 3 yok 4 iş günü içinde zaten mermiyi yeniden dolduruyoruz. Ben anlamadım. Tamam, ne yapmamız gerekiyor şu an? Ne, siz mi varsınız yine? Gelin bakayım gelin. İki zombi daha öldürmemiz lazım. Ananı satayım ya. Tamam, bu görevi tamamladık. Hemen şöyle çıkalım. Ananı avradını, çıkılmıyor ha, çıktık. Abi çadırı yemiş bunlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım güzel bir video çekmişimdir. Yani çok çabaladım arkadaşlar. Gerçekten çok çabaladım. Video atmak istedim bu 10 gün içinde. Maalesef ki atamadım. Deprem oluyor çünkü sürekli, hani artçılar devam ediyor. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bilgilendirdiğim videoda o uygulamaları indirmeyi unutmayınız. Hani 30 saniye önceden bildirim veriyor. Hani büyük deprem olacağı zaman, Allah korusun ki. Geceleri dikkat edin arkadaşlar. Yanınıza su koymayı unutmayın. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yani şuradan şu an videoyu durdurup abone olup like atmayı unutmayın. Abone ücretsizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.